Girilmesi gerçekten zor bir özel okulda okuyorum. Bizim lisenin bir diğer özelliği de aşırı pahalı olması. Zaten o yüzden de bu okula girmek için hem zeki hem de zengin olmak lazım deniyor. Okula her yıl ayrıca 50 burslu öğrenci alınıyor. Bu öğrenciler ya derslerinde ya da bir spor dalında çok başarılı olanlardan seçiliyor. Okulun yüzme takımında olmama rağmen maalesef ben burslu değilim. Babam okula neredeyse bir servet ödüyor. Kankalarım Aleyna ve Şeyda aynı zamanda takım arkadaşım. Yüzme disiplin gerektiren bir spor. Düzenli antrenman yapmak zorundayız. Bu yüzden de günün büyük bölümünde beraberiz. Sürekli bir arada olmamız yetmiyormuş gibi her fırsatta pijama partisi yapmaya da bayılıyoruz. Şeyda'nın evde kendine ait odası olmadığı için partiler ya Aleyna'da ya da bizim evde oluyor. Bu arada Şeyda burslu bir öğrenci. Maddi durumları ne yazık ki iyi değil. Bu elbette iyi arkadaş olmamıza engel oluşturmuyor. Fakat onların evinde yapamadığımız için Şeyda'nın rahatsız olduğunu hissedebiliyorum. Her şeyin başladığı o akşam bizim evdeydik. Annemler yazlığa gittikleri için evin tamamı bize kalmıştı. Tüm gece abuk sabuk bir sürü şey yaparak inanılmaz eğlendik. Çok geç saate kadar da benim odamda sohbet ettik. Sonrasında Aleyna salonda yatmak istedi. Biz Şeyda ile benim odamda uyuduk. Sabah odamdaki banyoya girdim. Lenslerimi taktım. Gece lens kutusunun yanına yüzüğümü koymuştum. Ancak orada olmadığını gördüm. Oraya bıraktığımdan emindim. Sağa sola bakındım yoktu. İnanılmaz üzüldüm çünkü annem bu yüzüğü 15. yaş günüm için kendi mücevhercisine yaptırmıştı. Eminim çok pahalıdır ama parası umurumda değildi. Benim için asıl manevi değeri büyüktü. Hazırlandıktan sonra aşağı indim. Aleyna ile Şeyda kahvaltı hazırlıyorlardı. Tam yüzüğümü bulamadığımı söyleyecektim ki birden durdum. Gece odada Şeyda ile beraberdik. En kötüsü de sabah benden önce banyoyu o kullanmıştı. Şeyda benim canım arkadaşım. Ondan şüphelenmek aklımın ucundan bile geçmez. Fakat böyle bir şey söylersem yanlış anlayabilirdi. Bu nedenle susmayı tercih ettim. İki hafta kadar sonra bu kez Aleyna'ların evindeydik. Aleyna'nın ailesi ülkenin en zengin ailelerinden biri. İnanılmaz büyük bir evleri var. Örneğin kahve içmek istediğinizde telefon ediyorsunuz. Kahveyi filmlerdeki gibi giyinmiş bir hizmetçi getiriyor. Yine çok eğlendiğimiz akşamlardan biriydi. Her şeye gülüyordu. Bir ara Aleyna'nın annesi geldi. Tatlım Elsa'nın doğumu başlamış. Babanla birlikte hastaneye gitmek ister misin dedi. Elsa Aleyna'nın çok Bir süredir hayvan hastanesinde doğumu bekliyordu. Aleyna çok heyecanlandı. Siz isterseniz yatın. Benim geliş saatim belli olmaz diyerek gitti. Yatmak için çok erkendi. Daha da güzeli ertesi gün antrenman yoktu. Yatakta dizi izlemeye karar verdik. Bunun için laptop'a ihtiyacımız vardı. Aleyna'nın bilgisayarını aramaya başladık. Şeyda, bu oda bizim evden büyük. Acaba nerede bu laptop diye söyleniyordu. Kütüphanenin olduğu tarafa baksana ben hemen geliyorum deyip tuvalete gittim. Odaya döndüğümde Şeyda laptop'u bulmuştu. Birkaç dizi açtık ama hiçbiri sarmadı. Elsa doğum yapmış. Aleyna yavruların fotoğrafını gönderdi. Hepsi birbirinden sevimliydi. Bir süre daha takıldık. Şeyda benim biraz başım ağrıyor. Uyusam iyi olur dedi. O başka bir odaya gidip yattı. Ben Aleyna'yı bekledim. Ertesi gün annemle alışverişe çıkacaktık. Sabahın köründe şoförü göndermiş. Mecburen Şeyda'yı uyandırdım. Onu evine bıraktık. Ardından da annemin olduğu yere gittik. İşimiz 2-3 gibi bitti. Çok uykusuzdum. Eve geldiğimizde biraz uzanayım dedim. Anında uyumuşum. Uyandığımda Aleyna'nın bana mesaj gönderdiğini gördüm. Seninle bir şey konuşmak istiyorum diye yazmıştı. Sadece bana yazmasına şaşırmıştım. Merak ettiğim için hemen aradım. Aleyna bu anlatacaklarımın aramızda kalması lazım diyerek hı hı. başladı. Sonrasında öyle şeyler söyledi ki kulaklarıma inanamadım. Son dönemde bizim evdeki her pijama partisinden sonra bir şeylerin meşgulü. Ne gibi şeyler diye sordum. En başta ince küpelerimin biri kayboldu. Sonra da bir yüzüğüm. Dün akşamda en sevdiğim bilekliğim gitmiş. Maalesef şeydadan şüpheleniyorum. Daha doğrusu şüphelenmiyorum, eminim. Daha da emin olmak için sana kaybolan bir şeyin var mı diye sormak istedim. Kulaklarım muhur Yutkundum. Neredeyse ağlayacaktım. Benim sadece bir tane yüzüğüm kayboldu. Bizdeki son pijama partisinden sonra bulamadım dedim. Aleyna o kadar mı emin misin diye sordu. Belki başka şeyler de vardır ama ben yalnızca yüzüğü fark ettim dedim. Aklıma geldi. Bizim mesaj grubuna baktım. Şeyda hiçbir şey yazmamıştı. Ki bu hiç normal değil. Aleyna Şeyda ya Şeydaya bir şey söyledin mi diye sordu. Çok sinirlendim ama kendimi tuttum. Sadece neden diye yazdım. Cevap vermedi. İyice gıcık oldum. Söyleyecek bir şeyin yok mu diye sordum. Fakat mesaj karşı tarafa ulaşmadı. Belli ki beni blokladı. Her şeyin ortaya çıktığını anlayınca panik oldu tabii. Aleyna'dan bunları öğrendikten sonra uzun süre ağladı. Şeyda hırsız mıydı? Artık yüzümüze nasıl bakacaktı? Peki ben ona nasıl davranmalıyım? Aklımdan böyle şeyler geçerken telefonum çalmaya başladı. Şeyda arıyor. Ne diyeceğimi bilemediğim için atmadım. Birkaç saniye de sonra ne haber canım diye mesaj attı. Hiçbir şey olmamış ya gibi davranmasına inanamıyorum. E, Aleyna'nın bunları bana anlatacağını tahmin etmiyor muydu? 9. 9. 9. 9. 9. 10. Birden dans etti. Şeyda hırsızlık yapsa 10. beni arayamazdı ki. Ya, Acaba Aleyna yanılıyor de. olabilir de. miydi? Belki de bu olanların başka bir açıklaması var. Fakat Şeyda'ya sen hırsız mısın diye soramazdım ki. Eğer suçsuzsa böyle bir şeyle suçlanmak onu çok yaralardı. Bunları düşünürken aklıma bir fikir geldi. Aslında onun hırsız olup olmadığını anlamanın bir yolu vardı. Küçük bir plan yapıp hemen uygulamaya koydum. Yarım saat sonra Şeyda'yı aradım. Hiçbir şey yokmuş gibi konuştum. Ama Şeyda'nın sesi çok kötüydü. Ne olduğunu sordum. Evde bir problem yaşadığını söyledi. Bize gelmek ister misin? En sabah yavruları hastaneden çıkmıştı. Aleyna onlarla ilgilenecekmiş. Bizim şoför seni evden alsın. Sabah antrenmana bizden gideriz dedi. Şeyda başta gelmek istemedi ama ısrar edince kabul etti. Beni arayabildiğine göre Şeyda belli ki Aleyna'nın bana anlatmadığını düşünüyordum. Ben de tabi haberim yokmuş gibi davrandım. Hep havadan sudan konuştum. Neyse ki gece çok uzamadı. Sabah antrenmanımız olduğu için erkenden yattım. Sabah Şeyda'dan çok önce uyandım. Çünkü alarm kurmuş. Taktım. Banyoya en güzel yüzüklerinden birini bırakmış. Hemen gidip kontrol ettim. Yüzük koyduğum yerde duruyordu. Komodin üstüne bir bileklik koymuştum. Konulmamıştı. <laughs> Planımı anladınız değil mi? Şeyda gelmeden önce çeşitli yerlere değerli eşyalar yerleştirdim. Ve sonra bir bahaneyle Şeyda'yı birkaç kez odada yalnız bıraktım. Sabahta erkenden kalktım ve onu test etmek için yerleştirdiğim takıları tek tek kontrol ettim. Hepsi yerli yerinde duruyordu. Şeyda çalacak olsa çalardı. İnanılmaz mutluydum. Şeyda'yı uyandırdım. Kanka, Aleyna'lara gitmemiz lazım. Ortada bir yanlış anlaşılma var. Onu düzeltmeliyiz dedim. Şeyda gözlerini açtı. Yanlış anlaşılma falan yok. Aleyna ile hayatta görüşmem. Ben onu hayatından sildim dedi. Neler oluyordu böyle? Şeyda nasıl bu şekilde konuşabiliyordu? Onu temize çıkarmamız gerektiği için artık ona her şeyi anlatmalıydı. Anlattım mı? Şeyda hiç ses çıkarmadan dinledi. Ben bitirince bir süre konuşmadım. Sonra bana bakmadan demek beni test ediyor. Alınmıştı ve tabii haklıydı. Ne cevap vereceğimi bilemedim. Şeyda birden bana döndü. Berfin senin yüzünü çalan Aleyna. Çünkü o bir kleptoman dedi. Kleptoman diye bir şey ilk kez duymuştum. Aleyna mı çaldı? Niye çalsın ki? Kleptoman ne demek diye sordu. Şeyda telefonunu aldı. Hızlı da arama yaptı. <laughs> Kleptomanik psikolojik bir hastalık. Diğer ismi hırsızlık hastalığı. Sonra da girdiği sayfaya bakarak okudu. Kleptoman bir kişi kendine engel olamaz. İçten gelen bir dürtüyle hırsızlık yapar. Aslında çaldığı şeye ihtiyacı yoktur. Çalma anında kendini rahatlamış hisseder. Ancak sonrasında büyük bir pişmanlık yaşar. Şaşkınlıkla sen Aleyna'nın çalma hassası olduğunu nereden biliyorsun diye sordu. Şeyda anlatmaya başladı. Onlarda olduğumuz gece bizi seyretmek için Aleyna'nın laptopunu aramıştı. Sen tuvaletteyken ben bulmuştum hatırlıyorsun değil mi? Evet anlamında başımı salladı. Şeyda devam etti. Tam Netflix'e gireceğim. <laughs> Sırada açık olan sayfaya gözüm ilişti. Çünkü benimle ilgili bir şeyler yaptı. <laughs> İsmimin geçtiğini görünce okudum. Hatta sayfanın fotoğrafını da çektim. Al bak istersen. Telefonu aldım. Resmi büyük okudum. Şeyda ile arkadaşlarını parfüm yüzünden bitirebilirim. Madem paran yok sen de parfüm sürme. Şeyda sayesinde ucuz parfümlerin kedi çişi gibi koktuğunu öğrendim. Bize geldiğinde her yeri kokutuyor. Elsa bile odama girmiyor. Devamını okuyamadım. Telefonu geri verdim. Şey, burası online bir günlük tutma sitesi. Yani bu okuduğun Aleyna'nın günlüğü. Maalesef siteyi açık unutmuş. Ben de tesadüfen gördüm. Keşke görmeseydim. Kedi çişi gibi koptuğumu öğrenmek hiç hoşuma gitmedi dedi. Sinirden titriyordu. Aynı günün devamında kleptomani tedavisi gördüğünden bahsediyor. Meğer çok küçükken ilk okul yıllarında kleptoman olduğu ortaya çıkmış. Fakat tedavi görmüş. Yıllar sonra yine hırsızlık yaptığı ortaya çıkınca tekrar tedavi görmeye başlamış. Her yeni bilgi beni sarsıyordu. Buraya kadar her şeyi anladım. Peki Aleyna ile aranızda ne geçti diye sordum. Şeyda'nın versiyonunu dinleyince Aleyna'nın bana yalan söylediğini anladım. Şeyda sabah dayanamayıp çektiği sayfanın fotoğrafını Aleyna'ya göndermiş. Aleyna hiç cevap vermeden onu bloklamış. Çünkü aynı sayfada kleptomani tedavisinden bahsettiği için Şeyda'nın her şeyi öğrendiğini anlamış. Bundan sonrasını siz de biliyorsunuz. Aleyna kendi yaptığını gizlemek için beni aradı ve Şeyda'nın hırsız olduğunu söyledi. Herhalde benim Şeyda ile ilişkimi keseceğimi ve böylece asıl hırsızın o olduğunu öğrenemeyeceğimi düşündü. Ama tabi tam tersi oldu. O günden sonra Aleyna <laughs> İçimimizi kesti. Ertesi gün beni Şevda ile beraber görünce işin aslını öğrendiğimi anladı. Dönüp koşar adımlarla uzaklaştı. Gerçi hala hem aynı okulda hem de aynı takımdayız. Hiç konuşmasak da onu sürekli görüyoruz. Ancak utancından yüzümüze bakamıyor.